Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 8 Mayıs 2025 günlerden Perşembe arkadaşlar. Çankaya Cebeci Fakülteler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir montajın sonundayız. Şöyle eski kombimiz vardı Vaillant, onu sökerek onun yerine arkadaşlar şöyle alt bağlantılarını komple değiştirerek onun yerine Buderus GB 022 kombimizin montajını yaptık. Güzel bir şekilde. Şöyle montajımız bitti. Kombi Buderus serilerinde ilk taktığınızda, elektriği verdiğinizde bir 4-5 dakika çalışmıyor. Bilginiz olsun. Şu an kendi ayarlarını yapıyor. Yaptıktan sonra müşterimize göstereceğiz. Ocağımızın vanası yoktu. Şöyle onu da dolabın içine, hemen şurada biraz karanlık görünmüyor. Dolabın içine koyduk. Yeni hortumunu bağladık. Güzel bir montaj oldu. Daha önceki kombi su kaçırdığından biraz dolabımız su almış. Müşterimiz değiştirecek bu üst dolabı artık. Şu an kombimizde çalıştı, çalışıyor. Müşterimize öğreteceğiz. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Güzel bir şekilde silikonlayarak yaptık ama müşterimizin elinde bir kağıt vardı. Kağıtta koyduk. İleride oraya bir PVC plastikler tekrar kapatabilecek. Yoksa güzel bir şekilde bacamızı eskisi nasıl çıktıysa ona göre silikonladık. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Herkese iyi günler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.